Kim var? Yahya Kale ve Beyzoş var. İstanbul'a 87 yılından beri en çok yağan kardayız şu anda. Hakikaten 87'de de bu kadar yağdığımı bilmiyorum. Ortalık her taraf perişan olmuş ama bakın şöyle bileğimi geçiyor yani. Ormana geldik koşmaya. Değişiklik olsun dedik evde yatmak yerine pazar günü. Bir daha böyle bir kar bulamayız herhalde Mart ayında. Şimdi bir koşacağız biz. Şöyle bir saat civarı falan. Artık bir tur da koşabiliriz. Bakacağız duruma göre. Koşarken de bugün bir değişiklik olarak bil bakalım soruları yapacağız. Bil bakalım sorularında böyle değişik sorular var. <laughs> Sizin haberiniz yok değil mi bundan? İkiniz yarışacaksınız. Bil bakalım sorularında olay şu: en yakın cevabı veren kazanıyor. Tabii ki biraz atmasyon olacak sorular çünkü bir anda tak diye cevabını bilemeyebilirsin. En yakın cevabı veren kazanıyor. Kaybeden de bugün kahvaltı ısmarlıyor bize. O yüzden ikiniz arasında yapıyoruz yarışmayı. <laughs> Sizin haberiniz yoktu tabii bu işlerden hiçbirinden.
Pardon, benim neden haberim yok bu durumda.
Evet, sonuçta kahvaltı yapacaktık zaten. Bir hakkı olsun yani, değil mi Yahya abi? Abi heyecan olsun, evet. Evet, biz şimdi başlayacağız. İlk soruyla karşılaşırız arkadaşlar. Hadi bakalım. Yeee. Yahya bir selam ver ya. Hep bizi ardını dönüp gidiyorsun.
Yahya abi.
<laughs>
Ay, karda koşuyorum.
Yalnız gerçekten var ya, orman şu an inanılmaz, ayak basılmamış yerlerden geçeceğiz birazdan. Ha, başımıza bir iş gelir mi onu da bilmiyoruz bu arada. Domuz var mı, çakal var mı, kurt var mı? Onu da artık nasip kısmet. Ya nasip ya kısmet diyoruz, çıkıyoruz yola. Hadi bakalım.
Evet, şu an dizlere kadar kara battık ama yine de pes eden yok.
Böyle midir acaba?
Bak.
Vallahi
Kar kalınlığına bak.
25 santim.
Burada ölürüz abi, ben sana söyleyeyim. Biz o asfalttan dönelim.
Burası böyleyse gidilmez.
Aynen.
Hep böyle.
Tamam.
Aynı yol zaten yani.
E tamam canım, öyle yapalım.
Patikaya girmekten vazgeçtik ve <laughs>
Beyzoş her ne kadar mutlu olmasa da bu işten.
tekrar asfalt tarafına mı gideceğiz?
Evet, ama sonuç olarak şöyle düşünün. Asfaltta asfalta basmıyorsun yani. Sağ sol orman. Kar üstünde koşuyorsun.
Tabii canım.
Yani epey zor şartlar altında koşuyoruz şu anda arkadaşlar. Bakınız. Hiç ayak değmemiş yerlerde. Beyza biraz daha akıllılık yapıyor. <laughs>
Ben Yahya abinin ayak bastığı yerlere basıyorum.
Yahya abinin ayak izlerinden geliyor. Yalnız gerçekten değişik bir tecrübe oluyor bizim için. Evet, gelelim kuru fasulyenin faydalarına. İlk sorumuzla başlıyoruz. Hazır mısınız? Beyzoş gel bakın, biraz yaklaş.
Hazırız, hazırız.
<laughs> Evet. Arkadaşlar sorumuz şu. En yakın cevap veren kazanacak. Asya kıtasında kaç tane ülke vardır? 2 saniye düşünün.
Bebeğim böyle sorular olmaz ama ya.
Yahya at bakalım bir şey.
Düşünüyorum.
Asya kıtasında
Kaç tane ülke vardır? Dıdım, dıdım. Evet hadi cevapları alalım.
25.
Yahya abi 25 dedi. Beyzoş
ben 10 dedim. <laughs> 10.
10 mu diyorsun?
Evet.
Evet arkadaşlar cevabımız 52. <laughs> İlk <laughs> kazanan Yahya abi.
<laughs>
Bravo. Bir puan Yahya abi gidiyor.
Hey!
Beyzoş. Beyzoş 0 puanda. Sonra bir soru daha gelecek. Koşumuz devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten ormana girdikçe böyle daha da zorlaşıyor şartlar. Bir anlamda 25-30 santim yakın kar birikmiş. Burada hiç araba ve insan geçmediği için de biz hiç ayak basılmamış yerlerden koşuyoruz. Yahya ve Beyza domuz ve çakal kurt çıkabilir dediler. Ne çıkacak bilmiyoruz. Bu arada karda koşu için arkadaşlar bere ve eldiven çok önemli. Ayakkabı zaten su geçirecek, bir problem yok. Gore-Tex giymenin bir faydası yok. İçine kar girerse kar içinde erir, sonra dışarı çıkmaz. Aynen, Gore-Tex demek o aslında bir marka. Su geçirmemesini sağlıyor ayakkabının içindeki şeyle, malzemeyle. O yüzden normal ayakkabı giymek faydalı. Tight çok işe yarar. Yahya abi de giymiş.
Biz trailciler Gore-Tex'i tavsiye etmiyoruz değil mi? Kullanmıyoruz.
Aynen. İçinde de bir içlik giyip üstüne de bir tane rüzgarlık giyersen gayet koşulabilir seviyede oluyor. Çok da üşümüyorsun yani. Nefes nefese kalıyorum. Niye? 25-30 santim.
Zorlu yani.
Karlara aşağı aşağı bakın. Aşağı aşağı gidiyoruz. Hiş. Koşumuz ve yarışmamız tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki sorumuz geliyor. Beyzoş biraz yaklaşalım. Kadraja gelelim. Gel bakalım. Evet hatırlayacaksınız. Beyza 0. Yahya abi 1 puanda.
Ya bu oyunda ben kaybedeceğim kesin ya.
Ben de canım merak etme. Ben de kahvaltına sponsor olurum bir yandan.
Tamam. Oo.
Eş olmak bunu gerektirir.
O zaman hemen soruyu alalım. <laughs>
Evet sorumuz şu. Ortalama bir keçi yılda kaç litre süt verir?
Oo.
Oo, bu ne ya?
Biraz düşünün bakalım.
Çok sallayacaksın.
Her gün verse 3600 kilo falan mı?
Bir yılda mı?
Bir yılda. Evet Beyzoş 3600 litre dedi.
Her litre.
Yahya abi
8000 litre.
8000 litre.
Oo.
Cevaplar gerçekten iç açıcı arkadaşlar. Beyzoş 3600, Yahya abi 8000 litre dedi. Doğru cevap 1000 litre.
Aa!
Oho, bravo.
<laughs>
Ay, ben kazandım.
Yahya abi bu sefer fazla uçtu. Beyza daha yakın tabii cevap verdiği için durum 1-1. Hadi bakalım.
Oo, iş kızıştı şu an yalnız.
Aynen. Koşumuz tüm hızıyla devam ediyor. Yahya abi yine engelleri aşıyor. Üçüncü sorumuzu soracağım hazırsanız.
Hazırız.
Beyzoş bir puan alınca biraz gaza geldin değil mi Beyzoş'um?
Aynen. Evet. Hadi bak.
Harika. Yahya abi sen hazır mısın?
Gönder gelsin.
Evet, sorumuz genel kültür. Diğerleri gibi. Akreplerin bilinen kaç türü zehirlidir?
Oh.
Evet. Atış serbest.
Ben 3 demek istiyorum ya. 3.
Beyza 3 dedi.
3 benim uğurlu rakamım gibi.
Yahya abi
Ben de 5 diyeyim o zaman ya.
5. Oo. Beyza 3. Yahya abi 5 dedi. Cevap aslında sadece Yahya abiye yakın olsa da ikisine de çok uzak. Cevabımız 25. Yahya abi 5 diyerek bir puan daha aldı bizden. Nasıl gidiyor yarışma? Söylemek istediğim bir şey var mı? Çok yorgunsun.
Yorulduk ya.
<laughs> Evet, şu an bir yandan yokuş çıkıyoruz. Yahya abi konuşamıyor. Durum 2-1.
30 santim kardayız ya.
Hadi bakalım devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, dördüncü soru geliyor. Şu an durum 2-1. Yahya abi 2, Beyzoş'un 1. Şu an biraz yorulduk çünkü ilk bir rampa çıkıyoruz. Kamerada belli olmuyor tabi. Hemen hızlıca sorumuza geçiyorum. Şöyle bir yan yana gelelim. Sizi hiç yan yana görmedik yarışmada.
Geç Beyza.
Evet.
Evet, sorumuzu soruyorum arkadaşlar. Bir kedi doğduğunda kaç tane dişi vardır?
Ah.
Ah!
<laughs>
Nereden buluyorsun bunları ya?
Allah Allah ya.
<laughs> Arkadaşlar çok çok fenayım.
Ne bilelim kaç tane vardır yani.
Hiç mi yok acaba?
Arkadaşlar bu biraz atmasyon olduğu için
2 diyeceğim ben ya.
2. Tamam.
Çok yüz ifaden umutsuz vaka <laughs> gibi.
Vallahi
Benden sunucu olmaz bu arada.
bir
İfadelerimle ele veriyorum.
Evet.
aldatmaca.
Ya da ben seni çok iyi tanıdığım için.
Bir aldatmaca olabilir bu soru.
Evet.
Belki de hiç diş yok. İnsanda diş olmadığına göre.
Ha.
Ya abi.
Kedide niye diş olsun ya?
Evet, çok mantıklı dedin. <laughs> Hani böyle şeyler yapayım da.
Dırır.
Dişsiz, dişsiz, diş yoktur.
Dup dup. Dup dup.
<laughs>
Dup dup. Dup dup.
<laughs> Diş yok.
Evet. Beyza 2 cevabını verdi. Yahya abi de diş yoktur dedi. Arkadaşlar kedilerin doğduğunda tam tamına 26 tane dişi oluyormuş. What? <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada bu soruları ben internetten buldum.
İnanamıyorum.
Yanlışsa yanlış deyin yani, aşağısına yazın ama 26 diye yazıyor.
Bu soruları nereden bulacağız, bileceğiz cevaplarını?
Beyza kazandı. Durum 2-2. Çekişme devam ediyor.
Ben şöyle az bir şey ısıtıyordur zannediyorum. Bayağı fazla uzun yanıyor yani. Evet, koşmaya devam ediyoruz arkadaşlar ama yine biraz yürüyüşe geçtik. Çünkü gerçekten meşakkatli bir yolculuk, yorulduk yani. Bayağı güzel bir değişiklik oldu bizim için. Tecrübe. Evet, sırada 5. sorumuz var. Arkadaşlar işi çok uzatmayacağız. 3 yapan kazanacak. Hakkaniyetli olsun.
Aa!
2-2 oldu zaten. Yahya abi 2. Beyza 2. Şu an puan durumları bu şekilde. Evet arkadaşlar. Beyzoş'um sana güveniyorum. Aile bütçemizi zedeleme aşkım. Tamam mı?
Aynen.
Bugün kahvaltıyı kimin ısmarlayacağı belli olacak. Evet. Heyecan dorukta. Hazır mısınız arkadaşlar? Son soru.
Evet, hazırız.
Evet. Sorumuz geliyor. Dup dup. <laughs> Buraya müzik ekleyelim.
İşte soru geliyor.
Dup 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 dup.
Bırak.
Heyecan dorukta.
Evet. Türk kahvesi UNESCO listesinde yerini hangi sene almıştır? Bup bup. Bup bup.
Evet Beyza.
1980.
Evet.
Attım.
Beyza 1980 dedi. Türk kahvesi arkadaşlar.
80.
Arkadaşlar. Yahya abi 1975 dedi.
Da-da-da-da.
Hadi bakalım.
Beyza 1980 dedi. Birbirlerine yakın cevap verme gibi bir huyları var. <laughs> Evet, sonucu açıklıyorum arkadaşlar. Şu an herkes ekranda görünüyor. Sonucumuz bap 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 bap
Heyecan.
Hayır.
dup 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 dup.
Bir de aynı zamanda karda yürütüyor, anladın mı?
<laughs> Aynen, karda yürüyüş de var. Sonucumuz 2013.
Oo, bravo.
Hey.
Bravo Beyza.
Evet.
Kazanan
Arkadaşlar, Beyza.
Beyza'nın elini kaldırıyoruz.
aynen.
Şampiyon.
<laughs> Ya abi yenmek büyük bir şerefti.
<laughs>
Çünkü kimse onu yenemezdi ama Altak ailesi <laughs> bunu başardı.
Altak ailesi.
Aynen.
Evet, Beyza aile bütçemize katkı sağladı arkadaşlar.
Altak ailesi.
Beyza, senden teşekkür ediyorum aşkım, çok sağ ol.
Ben
Evet Yahya abi, nasıldı sence böyle bir bilgi yarışmalı koşu? Hoşuna gitti mi, ne diyorsun?
Çok iyiydi. <laughs>
<laughs> harikaydı.
<laughs> Bir genel kültür oldu değil mi?
Evet.
<laughs> Evet. Bir yandan da yokuş tırmanıyoruz böyle. Beyza, sen neler hissediyorsun? Kazandın, bugünün şampiyonusun.
Çok mutluyum. Yani kelimeler anlamsız şu an. <laughs> Kahvaltıyı düşünüyorum sadece. Orada görüşelim filan.
Hani o video var ya bir tane. Sabah yemek yerken öğlen ne yiyeceğimi düşünüyorum.
<laughs>
Öğlen yemeği yerken akşam ne yesem diye düşünüyorum.
O kişi benim işte. <laughs>
<laughs> Evet.
Beni yapıyor.
Biz şimdi ormandan çıkıp kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltıda neler yedik onları gösteririz size.
Poğaça, poğaça.
<laughs> Yahya abi kahvaltıya limit koydu.
Poğaça.
Yahya abi kahvaltıya limit koydu. 2 poğaça bir çay hakkınız var diyor. <laughs> Bakalım kahvaltıda neler yiyeceğiz.
Koşucular olmazsa bunlar da bu işi.
Kahvaltıya geldik. Yahya abiye çok insaflı davrandık. Ben şunu yiyorum. Bilice'deyiz bu arada. Bilice Söğüş bu tabağın ismi. Şöyle bayağı güzel rengarenk. Beyzocuğum sen ne yiyorsun?
Ben bugün omlet yemek istedim.
Oo harika. Bu sebzeli omlet.
Hı hı. Aynen.
Yahya abi de hesap ödeyecek diye kuru kuru.
Poğaça yiyecektim ama.
<laughs> Poğaça yiyecekti ama yine de peynirli böreğe döndü.
Evet.
Sen de en şaşalısından söyle.
Peynirli börek. Abi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ziyade olsun diyelim değil mi?
Ziyade olsun.
Afiyet olsun.
Evet, Yahya abi sağ olsun. Yenilgiyi kabul etti. Yenilgiyi kabul etmesine gerek yok. Herkes gördü yani. Çok güzel bir etkinlik oldu bugün arkadaşlar. Çok keyif aldık. Yavaş yavaş kapatıyoruz. Neyse şu kapanışı dışarıda yapayım. Hadi bakalım. Evet, hesabı ödedik çıktık. Yahya abi sağ olsun kahvaltıları ısmarladı. Kar yağışı devam ediyor. Saat şu an 11 civarı. 1'e kadar sürecekmiş. Artık ondan sonra da biter. Mart ayında bir daha böyle bir kar görür müyüz İstanbul'da bilmiyoruz. Bizim için çok güzel değişik bir aktivite oldu. Geç hanımım, sana kapıyı açayım. Buyurun. Hoşuna gitti değil mi?
Evet.
Çantamı da alır mısın?
Hadi.
Evet Yahya abi çok teşekkür ederiz. Bize yemeği ısmarladın.
Afiyet olsun.
Ya abicim teşekkür ederim.
Bilice'de ziyade olsun. Neler hissediyorsun?
Hakkıyla aldı Beyza.
<laughs> Hak eden kazandı mı abi?
Hakikaten kazandı ya.
Vallahi.
Tahminleri çok iyiymiş.
<laughs> Evet, yalnız tahmin dediği de Yahya abinin soru çok güzel değil miydi? Bir kedinin kaç dişi vardır? Beyzati 2, Yahya abi diyor 0. <laughs> Arkadaşlar aynen
Orada kaybettim işte, orada kaybettim.
Evet, orada kaybetti ya.
orada. Abi bir daha genel kültürünüzü geliştirin. Evet arkadaşlar, hemen emniyet kemerimizi takalım. Video çekeceğiz diye unuttuk. Sosyal mesajımı vereyim. Evet, kapanışı yapıyoruz artık. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, çanı bildirimi, çinçinleri açmayı unutmayın lütfen. Instagram'da takip edebilirsiniz bizi. Yahya abinin Instagram hesabı Kale Yahya. Beyza da burada. Beyza Güzel. Ve Kudrun tabii ki. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.